Arkadaşlar günaydın.
Çok uzattım. Sıcak bir kahve olsaydı da. Dün gece hava buz gibiydi. Kusura bakmayın bu arada. Biraz titriyorum. Dayı! Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda toplam bin kilometre otostop çekeceğiz. Şu an kuzeydeyim, İstanbul'dayım ve burada havalar çok soğudu. Güneye, sıcak <laughs> iklime göçmenin vakti geldi. Toplam bin kilometre otostop yolculuğumuz olacak. Size yolda olmayı kendi bakış açımla göstermeye çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Daha önce otostopla otuz ve kırk arası il gezdim. Ee, bunu nasıl değerlendiriyorum? Çünkü bazı yerlerde çok güzel gezemedim. Ee, oraları tekrar mutlaka gezeceğim. Neyse, umarım bu videoda beni anlayacaksınız, beni tanıyacaksınız. Sonraki videolarda çok sürpriz şeyler yaşayacağımıza emin olabilirsiniz. O zaman otostop macerası başlasın. Dayı! Araçlar burada çok hızlı ve otostop çeksem bile durabilecekleri bir alan olmadığı için biraz yürümek zorundayım <laughs> maalesef.
Ay benim yarım, güzel vefadarım, her deyilən sözə inanma. Kim nə deyir, desinlər yarım, her deyilən sözə.
Şu an Bursa İnegöl'deyim. Ee, Osman abi diye birisi aldı beni, sağ olsun buraya kadar getirdi. Ee, buradan Antalya'ya yaklaşık beş yüz kilometre yolum var. Ee, Osman abi bu arada aslen yani Rusya'da büyümüş ve bana şöyle bir çikolata verdi. Birazdan bunu da tadarız bakalım. Ee, çok güzel gözüküyor çikolata. <laughs> Ben de biraz açım. Ee, şurada bir tane A yüz bir var. Oradan e, birkaç ufak tefek şey almam lazım.
Bir şeyler atıştırdım, ihtiyaçlarımı giderdim. Şimdi bu konumda otostop çekmeye devam edeceğim. Bura böylece Afyon'a, Antalya'ya doğru gidiyor. Şu anda yanlış bir zamandı. Otostopta kimse almıyordu. Dayı! Alsanıza be. Evet arkadaşlar, şu anda Antalya'ya tam olarak dört yüz kilometre var. Ve saat de beşi buldu. Umarım bu akşam varırız. Çünkü gerçekten buralarda hava çok soğuk oluyor. Ee, oralarda yine bu mevsimde bir nebze daha iyi olabilir. Şöyle bir araçta Antalya'ya dört yüz kilometre var. Devam edelim. Oturduk şöyle bir benzin istasyonunda çay falan içtik. Abi sağ olsun çok iyi. Beni <laughs> dağın başından aldı. Şimdi Afyon'a kadar bırakacak. Bu tır yolu kapatmış. Şu abi de emniyet şeridinden geçmeye çalışıyordu. Şimdi yol verdi.
Na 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 na. İşte karşınızda iPhone karesi. <laughs> Afyon Kalesi. Şu anda Afyon'dayım ve kalacak bir yer bulmazsam <laughs> burada var ya <laughs> donar. Ve biraz çarşıyı geziyorum şimdi. Bileklik tezgahı kurabileceğim bir yer varsa eğer o fırsatı da kesinlikle değerlendireceğim. Karnım da aç. Bence ilk önce karnımı doyurayım. Abi her tarafta sucuk var. Cadılar Bayramı. Arkadaşlar kendime kalacak bir yer olarak bir cami bulmuştum. Normalde orada <laughs> yatacaktım. Fakat caminin hocası son dakikada geldi. Beni bir şekilde <laughs> buldu, nasıl bulduysa. Üst katta saklanmıştım. Şu an otogardayım. Ee, buranın mescidinde yatacağım. Veya bir arkadaşım var. Ee, otobüs şirketlerin birinde çalışıyor. Kafam neydi? Kafama göre turizmde çalışıyor. Eğer o gelirse bakalım, güzergah Antalya üzerindeyse beni bırakacaktır diye ümit ediyorum. Saat oldu akşamın, gecenin onu. Hava buz gibi. Ne yapacağım bilmiyorum. Buradan da kovulduk.
Sen yolculuk var mıydın?
Yok.
O zaman hasta devlet hastanesine git orada yat. Ha, burası özel otogar dayı. Hem burada namaz harici yasak burası.
Anladım.
Anladın mı? Hadi orası devlet kurumu.
Tam çıkıyorum ben. Çıkıyorum.
Orada sıkıntı yok. Top kullanamadım.
Tamam çıkıyorum. Kovulduğumuz ikinci bölge. Ben çadır kurayım en iyisi çünkü zaten uyku tulumu çok güzel ısıtıyor beni. Ee, büyük ihtimal çadırda da yine güzel olacaktır. Zaten yola da yakınım. Yarın sabah Antalya'ya devam edeceğim buradan. Güvenlik oradan beni izliyor. <laughs> Kalkacağım lan. Kalmadı. Kalmadım buraya, anlıyor musunuz? Çadırım var benim, evim var.
Arkadaşlar günaydın. Dün gece hava buz gibiydi. Ah, hava iki dereceye kadar inmişti. Bakın şöyle uyudum ya. Bu arada çok özür dilerim, yeni <laughs> kalktım. Ee, şurayla temasınız kesildiği anda, yani matla temasınız kesildiği anda şuraya herhangi bir temas ettiğiniz zaman, e, uyku tulumunuz temas ettiği zaman muhteşem derecede soğuk almaya başlıyorsunuz. Bu da sizi gerçekten çok üşütüyor. beş on belki dayanılabilir bu ekipmanlarımla ama eksi çok uzattım. Oo. Sıcak bir kahve olsaydı da. Neyse ki soğukta kendime getiriyor beni ya. Şimdi size giymiş olduğum kıyafetleri, üstüme attığım şeyleri göstereceğim. Buna rağmen üşüdüğüme inanamayacaksınız. iki, üç, bakın üç tane üstüme giydim. Artı bere, bir tane yazlık uyku tulumu, artı bir tane de kışlık sayılabilecek uyku tulumu. Fakat bunlar kaliteli değil. Eğer kaliteli olsaydı zaten eksi on beşe falan dayanabilecek uyku tulumları var. Kusura bakmayın bu arada. Biraz titriyorum. Birazdan kendime gelirim ama. Ee, yine çok çok kötü değildi ya. Gerçekten çok çok kötü değildi. Ne kadar soğuk olduğunun kanıtı. İki göstermiş ama bence kesinlikle daha soğuktu dışarıda hissedilen.
Evet, günaydın arkadaşlar. Eğer sabahki çektiğim videoda yeterince enerjik değilsem lütfen kusura bakmayın. Şimdi böyle otobanın kenarına geldim. Burada otostop çekmeye devam edeceğim. Ee, Antalya buradan yaklaşık üç yüz kilometre ileride. Daha fazla otostop videolarıyla sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden e, burayı bir kısım atlayalım artık. Siz de daha eğlenceli sahneleri izlemeye devam edin.
Dayı, Antalya'ya gidiyorum. Dayı, Antalya'ya gidiyorum. Şu anda ben Antalya'ya varmış bulunmaktayım. Bura gerçekten çok sıcak ve çok güzel bir memleket. Ee, bir gün geçireceğim burada. Lara plajına yakın bir yerlerde e, çadır kurup kalmayı planlıyorum. Size son olarak <clears throat> pardon. Size son olarak şeyden bahsetmek istiyordum. Bileklik tezgahı. Ee, ben arada sırada bileklik satıyorum. Bazen bazı işlerde çalışıyorum. Ee, aylık veya haftalık gibi. Gönüllü işler yaptığım oldu. Ee, ama bundan sonraki tecrübelerim daha önemli. Çünkü e, asıl macera tam olarak şu anda başlıyor. Kanalıma abone olarak macerama katılabilirsiniz ve bir like atarak bana destekte bulunabilirsiniz. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Yeni deneyimlerde, yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.